Neden her şeyi açıklamak zorunda kalıyorum? Kendini açıklama ihtiyacı aslında özgüven meselesi değil, anlaşılmamışlıkla başa çıkma çabasıdır. Bazen neden sürekli kendimi açıklıyorum diye sorarız. Çünkü klasik algı bize der ki kendini açıklamak özgüven eksikliğidir. Ama bilim bunun ötesinde bir şey söylüyor. Sosyal psikolojide self-verification theory, yani kendini doğrulama kuramı diye bir teori vardır. Bu teoriye göre insanlar başkalarının onları kendi inançlarına ve duygularına uygun şekilde anlamasını isterler. Yalnızca onaylanmak değil, anlaşılmak isterler. Bu bir tür psikolojik tutarlılık ihtiyacıdır aslında. Bu nedenle kişi kendini defalarca açıklamak durumunda kalıyorsa bu çoğu zaman özgüven zayıflığından değil, anlamlandırma ve tutarlılık arayışından kaynaklanır. Aynı zamanda insanlar içsel düşüncelerini dışa vurduklarında duygusal rahatlama yaşarlar. Yani açıklama çabamız basit bir öz onay arayışı değil, beynimizin anlamlı ve tutarlı bir sosyal kimlik oluşturma sürecidir. Örneğin şöyle bir durum düşünelim. Bir tartışmadan sonra saatlerce kendinizi savunmak durumundaysanız, tekrar tekrar ne demek istediğinizi anlatmak durumunda kalıyorsanız, bunun arkasında sadece özgüven eksikliği yok. Beynimiz şöyle diyor: bu kişiler beni yanlış anlıyor ve bu belirsizlik benim sosyal kimliğime zarar veriyor. Bu durumda da zihniniz sizi durdurmaz. Çünkü anlaşılmamışlık bir tehdit gibi algılanır. Benzer şekilde bir ilişki içinde aynı şeyi tekrar tekrar ifade etmeye çalışmak, karşı tarafın içsel dünya haritanıza doğru okumadığı hissinden kaynaklanabilir. Bu davranışın altında yatan motivasyon aslında çok temel. Biz insanlar sosyal varlıklarız çünkü. Beynimiz hem fiziksel çevreyi hem sosyal çevreyi anlamaya çalışır. Anlaşılırlık bir güven ve tahmin edilebilirlik hissi sağlar. Bu da sosyal ilişkilerde bir tür güvenlik alanı oluşturur. Anlaşılmamışlık hissi beynimizde sosyal bir tehdit gibi algılanabilir. Bu yüzden ısrar ederiz, tekrarlar ve açıklamaya çalışırız. Irvin Yalom'un sözüyle psikoloji der ki, insan anlaşılmadığında yalnızlaşır. Yalnızlık arttığında ise kendini anlatma ihtiyacı büyür. Hadi bakalım.